Selamlar arkadaşlar, ben Eren. Bugün sizlere nasıl bedava Steam'den ee, para kazanılır onu göstereceğim. Steam'den para kazanılır değil de işte bedava Steam kodu kazanılır onu göstereceğim. Ayrıca J P yani Joy para, on bin Joy para, beş bin Joy para, Metin iki E-pin, LoL'de R P ve Steam'in beş liralık cüzdan kodu ya da GameStop, Legend Online, bayağı bir alternatifiniz var. Neyse ben işte nasıl kazanılır onu göstereceğim size. İlk olarak RingWin adlı uygulamayı indiriyorsunuz. Gördüğünüz gibi sol üstte ismi yazıyor. İndirdikten sonra kayıt olurken şu altta yazılan kod var ya, şu kod. Bu kodu e, orada çıkan yere yazarak bin puanı ekliyorsunuz bankanıza. Yani banka dediğim işte puan yerinize bin puanınızı ekliyorsunuz. Ekledikten sonra isminizi ve soy isminizi yazarak bir beş yüz puan daha kazanıyorsunuz. Toplamda etti size bin beş yüz puan. Bu bin beş yüz puana ne yapacaksınız? Ee, hatta daha nasıl kazanılır onları da gösterelim. Etti bin beş yüz puan. Şurada bildirimleri aç kazan var. iki yüz elli puan da oradan alıyorsunuz. Etti bin yedi yüz elli puan. Reklamları izle diyor. Reklamları her gün güncelleniyor bu program. Ve gün, e, her gün iki yüz puan reklam izleyerek kazanabiliyorsunuz. Yeni uygulama keşfet, özel fırsatlar ve RingWin T V izle kazan diyor. Bu RingWin T V'de, e, videolar var. Videoları izleyerek kazanabiliyorsunuz belli bir miktar. Yeni uygulama keşfet diyor. Uygulamalara girelim. Yani o olan yere. Ee, bu açılırken de söyleyeyim. Ha, açıldı zaten. Evet arkadaşlar, burada kazanabileceğiniz puanlar var. Sağda yaz, yazılı olduğu gibi. Daha fazla teklif diyoruz. Gördüğünüz gibi bayağı bir şey çıkıyor. Bakın mesela bin iki yüz on altı veriyor. Bu en fazla veren bu. İşte gittikçe işte puanlar böyle böyle bu kadar bir şey. Yani bunlar bir kerelik. Ee, ama günlük şey var mesela. Ee, değişen şeyler var. Güncellenenler var. Mesela şu en üstteki Mobile Strike diyor. Ee, oyunu indir ve e, karargahı altı level altı level'e yükselt ve beş bin sekiz yüzü kap diyor. Ve altında yazılı olanı gördünüz mü? Sadece altı kaldı. altı kişi bunu yaptığı zaman yedinci kişiye, yani yedinci kişi alamaz. Bunu gö- gözükmüyor artık. Buradan kaldırıyorlar. Kaldırıyorlar. Ee, bu her hafta güncellenen bir şey. Ve artı beş bin sekiz yüz değil on bin, on beş bin veren uygulamalar var. Neyse arkadaşlar, bununla geçelim. Ee, yeni uygulama keşfet, özel fırsatlar diyor. Bu özel fırsatlarda da işte herhangi bir yere kaydolmanızı istiyor ya da şey al, yapmanızı istiyor. Kredi kartınızı istiyor. Ben bunu önermiyorum tabi. Ee, on sekiz yaşından büyükseniz falan filan. Burada değildi sanırsam. Yani mesela bakın dört dolar yatır diyor, on dokuz bin puan al diyor gördüğünüz gibi. Geçerli kredi kartı, uygulama kur, geçerli kredi kartı falan filan.
Bayağı da bir puan veriyor. on sekiz yaşından büyükseniz e, sizin tabi isteğinize kalmış bunlar. Neyse arkadaşlar, şunu göstereyim. Oyna kazan diyor. E, şansınıza bağlı olarak buradan kazanabilirsiniz. Mesela ben yüz bini ve yirmi beş bini denedim. Bana o kadar büyük bir e, meblağ çıkmadı. Mesela bakın yirmi saat sonra kalan süre bitiyor ve bana yine sanırsam dört tane kullanma hakkı veriyor. Her birinden beşer altışar, yani kaç tane olduğunu bilmiyorum. Bir kart diyor. Kullandıkça azalıyor. Mesela ne yapalım? Şu yetmiş beş bini yapalım mı? Şurada görüyorsunuz yirmi beş veriyoruz. Ee, şansımıza bağlı olarak ne gelir artık bir bakalım. Ama her zaman kar olmuyor tabi. Zarara da sokuyorsun. Mesela üç tane otuz. üç tanesi aynı olması gerek bunu kazanabilmeniz için. Ve bakın otuzu aldık. Şu reklamı kapat. Geri diyoruz. Yoksa her zaman bu yenileniyor. Mesela yirmi beş verdik, otuz aldık. beş puan kardayız. Mesela elli verdim ben buna. Şurada gördüğünüz gibi. Buna elli verdim. Ama on beş geldi. otuz beş zarardayım. Yani her zaman kar diye bir şey yok. Ee, bu kadar bunlar. Diyeceksiniz işte altmış beş bin biriktirdim ben. üç bini ne yapacağım geri? Şunu aldınız ya da herhangi bir şey. üç bini ne yapacağım? Burada çekilişlere katılabilirsiniz. Gördüğünüz gibi mesela şuradan göstereyim, zaten hepsi aynı. Çekilişe katılıyorsunuz belli bir puanla. Şurada puan miktarı var. Çekilişe katıldıktan sonra bakın mesela şurada ne diyor? üç bin yedi yüz katılım var. Ve yirmi sekiz gün sonra bu çekiliş bitecek ve kimin kazandığını açıklayacaklar. Ya şansınız varsa kazanırsınız. Yani ben bir şey diyemem. Şunu göstereceğim size. Yani üç bin azmış falan filan. Bakın şurada on yedi bin var. Mesela demin bir beş dakika önce on yedi bin dört yüzdü bu. Ee, yani katılıyorlar bayağı. Şansınıza bağlı tabii. Ben kazanır mısınız bilemem. Şunları da göstereyim size neler olup olmadığını. Mesela bakın Avon parfüm. Ee, Samsung Bluetooth kulaklık. Mavi hediye çeki. Teknosa hediye kartı. Hediye kartı D N R. H and M elli lira. Ve şu bir milyon puan çekilişi. Bu da on bin kişi katılmış ve otuz gün sonra bitiyor. Yani, e, üç gün kalmış, üç gün geçmiş, yirmi yedi gün sonra bitiyor. Şansınıza bağlı olarak artık deneyebilirsiniz. Neyse arkadaşlar, e, videoyu burada bitirelim. Yapmanız gerekenler anlattım ben size. E, buradan da davetiye kodunu girerek bin puanı kazanabilirsiniz. E, ve siz de ailenize, akrabalarınıza, arkadaşlarınıza da bu uygulamayı indirip, e, şu kendi davet kodunuzu onlara vererek onlara da para kazandırabilirsiniz, puan kazandırabilirsiniz. E, neyse arkadaşlar, videoyu burada bitirelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın ve yorum atmayı unutmayın. Size şunu söyleyecektim. Ee, bin puan kazanıyoruz ya beyler. Ya da arkadaşlar her neyse. Burada altmış iki bin diyor. altmış kişi yorum yapsa zaten iki bin de başta veriyor. altmış kişi yorum yapsa herkes şu Steam on liralık cüzdan kodunu cebine indirecek. yüz yirmi kişi yorum yapsa yirmi liralık cüzdan kodunu cebe indireceksiniz. Yani bu kadar basit. Yorum atmayı da unutmayın. Kendi davet kodunuzu da yazarak başkalarının girmesini sağlayabilirsiniz. Bu da benim davet kodum. Ee, programı indirdikten sonra davet kodunu yazarak bin puanı alabilirsiniz.
İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.